Bugün Poppy Playtime Chapter 4 Mobile oynayacağız. Ama ne var? Tabii ki de orijinal değil. Bu Energy Diamond yazdığına bakmayın. Bak burada Figomena Firuga Free Gamer Studio yazıyor. Ama kalitesi kaliteli.
No, no, no! Hold on, Kissy. I'm coming! Go on ahead. Don't wait for me. I won't leave Kissy behind, and I won't sacrifice our plan.
Dur, ben ayarımı gene bozmuşlar. Benim ayarım bu.
Not because of
Tek sorun yani eller çok hızlı geliyor.
It's not trying to hide what it is.
Bu kadar, tek sorunu bu.
It's hell. Playtime wanted it. But we have allies down there. Get to them. There's still time to save the orphans. Follow the red smoke and look out for.
Evet doğru. Mor elde çalışmıyor. Geri alırım onu. Sizin onu boş verin. Oyundaki bug'lardan biri. Diğer YouTuber'ların bazılarında oluyor mesela. Bir tanesi Poppy Playtime Chapter 2 Noob Pro yapmış. Öyle siyah şeyler gözüküyor yani, onu kafanıza takmayın. Görmeyenler olunca diyecek ki neyden bahsediyor bu. Normalde burada kesin sesi olması lazım. Orijinalde öyle. Tabi bu orijinal olmadığı için. Mesela oyunun bug'larından biri.
Aa, bağırma ses şimdi ya. Pili at. Pili burada atıyorum. Attım işte. Oyunun bug'larından. Abi daha kapıyı açmadım. Ne ara loading'e giriyorsun ya? Mesela bak şu an. Bak ne güzel bu elde. Değil mi? Çok fazla değişim yaparsam arda arda. Hem ateş bile atıyor yani böyle. O yüzden bir daha böyle düzelmedi. Böyle sıkalım. Ha, düzeldi. Başka bir tane daha oyunum var, Poppy Playtime Chapter 4. Bir tane daha var da o videoyu çökeltiyor. O yüzden onu çekmiyorum. Onu tek oynuyorum. Onun dışında bir tane daha Poppy Playtime 4'üm var. O da Unreal Studio. Son çıkan sürüm. Abi niye böyle uğraşıyoruz ki? Bak atacaksın şuraya elini. Ha doğru, bu elde çalışmıyor.
Hey, it's me again, Ollie. I wanted to talk to you. Before you go inside,
<laughs> Onu bile başaramıyorum.
everything you've seen out here, piles, dead, they all came from inside.
Atla. Ya yeter artık o.
Believe me, everything Poppy said about this place is true. It's hell.
Düşmeyeceğim.
But she also hasn't seen it like I have.
Atlar mısın? Atlar mısın?
It's worse now. Worse than ever. Just try to stay safe.
Şuraya atlıyorum.
Please. Don't let your guard down for even a second.
Gir oraya. Helal.
I'll try to help you when I can.
Çakma olduğu yani o kadar belli ki. Normalde burada elektrik falan anahtarı alıyoruz. Anahtar almak yerine burada pil alıyoruz ve pil takıyoruz. Ve doktorun şeyi direkt gözüküyor. Hatta bak Greg Pil gözüküyor.
Now what's this? Right next to the squirming its way my
FOV'u biraz daha yani görüntü açısını biraz daha büyütseydim Greg Pack bile gözüküyordu.
an invasive foreign little germ. After all this time, Ah, but I see. You. Well, little germ, let's make a game of you. You've blundered along the shadows above and only managed to squirm all the way down here by the bare skin of your teeth. There are no shadows here that can be of use to you. Not even the ground beneath your feet is yours. There are no places you can hide.
Ha bak Greg.
Not from me.
Trenin sesi inşallah takılmamış. Tam takılmamış. Şöyle geçelim. Şöyle yapmaya gerekiyor. Ha. Açmadan bakla yaptım ben. Şurayı şöyle açalım.
The subject scrambles for their vantage. They appear lost in disorder.
Ha gene o bak oldu.
Is indicative of
İki tane modelim var artık. Bak bir tane şurada oluştu. Şimdi yok oldu, orada oluştu. Şunu al. Şunu al. Bu normalde kel yani C E L L yazması gerekirken burada iki tane pil takıyoruz.
Ben hiç uğraşamayacağım.
I have seen enough. Thank you. You may proceed.
Kapat abi kapıyı. Ya sesi fullemişim.
Hear me? Too much
Fullememişim. Telefon sesi bana çok yüksek geldi arkadaşlar.
Make your way to. There's something. Doctor is.
Heh, geldi. Çalışmıyor. Çünkü oyun bu kadar. Bu videoyu da beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay, görüşürüz.